Yazısı, el yazısı elbette ki her insanın farklı farklı ortaya koyduğu bir davranışıdır. Kimsenin yazısı birbirine benzememektedir. Ama bu elbette ki yani bazen istese dahi elini kullanamayan kişilere seslenmek isterim. Çünkü romatoid artrit gibi veyahut da Raynaud fenomeni gibi veyahut da ankilozan spondilit gibi veyahut da mekanik bir karpal tünel sendromu yaşayan veyahut da boynunda problemi olan kişilerde el becerilerinde, el beceri yeteneklerinde o apraksiler gelişmeye başlıyor. Yani el becerilerinde düşmeler başlıyor. E, nedir? El yazıları bozuluyor. Düğmelerini ilikleyemiyorlar. İşte bu davranış, bu durum onların el yazısı demişken el yazgıları mıdır acaba? Yani tabiri caizse onların tabiri caizse kaçınılmaz gitmeleri zorunda oldukları, sürüklendikleri bir sel midir? Yani bir tabiri caizse bir bataklığa doğru sürüklenmek zorunda mıdırlar? Unutmayın ki aslında kader noktasında bizim tercihimiz, irademiz, ortaya koyduğumuz davranışımız, tavrımız bizim ileride karşılaşacağımız hayatımızı da derinden etkilemektedir. Yani siz sağa gitmeyi tercih ettiğinizde sağa gitme yolundaki problem ve mükafatları alacağınız gibi sola gitmeyi de tercih edebiliyorsunuz. İşte bu durumda da yani kendini o mahkum etmiş ve bataklığa sürüklenen bir e, tabiri caizse idamlık gibi görüyorsunuzsa zaten kurtulmaya niyeti olmayanı selden, suyun içerisinden kurtaramazsınız o boğulmadan. Ama siz bu durumdan kurtulmaya niyetiniz varsa elinizin yazı şekli de, yani el becerileriniz, el yetenekleriniz gelişeceği gibi yazgınız da inşallah Yaradanımız tarafından size güzel bir şekilde nedir? Verilecektir. Ondan dolayı lütfen hastalığın temelinde irade zafiyetinin olduğunu farkında olalım. Yani tembellik hastalığın ta kendisidir. Onun farkında olun. Siz kurtulma niyetinde olursunuzsa size yardımcı olacak çok kişi, çok unsur, çok yöntem ortaya çıkacaktır. Onun için ellerinizi sevin. Sık sık bununla ilgili sizin için paylaştığım videolardan da izleyerekten ellerinizle ilgili yeteneklerinizi geliştirmeye çalışın.